Niye çok sevmedim?
Gün açan çiçekler gibi.
Can çiçekler gibiyiz. Aşırı güzel girdi bu arada. Saf ki sevgimiz yalan. Ayıram.
One, two, three.
Arabanı sür soğuk aralıkta. Buz gibi sev beni yokuş aşağı. İzi kalır lastiklerin asfaltta. Onlar gibi bir tarafta. Bize yine pul gibi yeni yaşlar. At çöpe yaz yeniden başla. Sırrı yanıyorsa bas gaza daha fazla. Ya da bırak onu yolda. Ben gelemem geriye, sanılan yine aksi değil. Karamel gibi kalp yandıkça güzelleşmiş. Soruyor mu yine seslerin? Seni niye çok sevmedim?
Gün
Can çiçekler gibiyiz yalan yalan. Ölene dek beraberiz yalan. Ayıramaz bizi hiç kimse yalan yalan. Ölene dek beraberiz yalan.